Zamanları bizim köyde, Kelki'nin Deliler köyünde <laughs> babama rakı içiriyorlar kardeş. Birinin artık düğünü mü var, kınası mı var, köy odasında buna içirmişler. Rakısına şeker meker de katmışlar. Bizim babam tabii sinyali kesiyor. Rahmetli dedem de bacadan bakıyor ki bizimki yerlere yata yata geliyor eve doğru. Emiceme diyor ki avına bak diyor, sağ salim gelsin eve girsin diyor, ben gideyim yatmaya diyor. Görmeyeyim o şekilde, azarlamayayım, canı sıkılmasın diyor. Neyse. O dönemde de işte o şeyden çıktıkları zamanlar işte.
Cezaevinden.
Cezaevinden çıktıkları zaman aynen hani ses etmeyin morali bozulmasın diye. Bizimki bizim damların önüne kadar geliyor. Damın önüne geliyor böyle üç ileri bir geri falan. Kafayı kaldırıyor, bizim taş duvar. Ahurun duvarı. Duvara böyle bakıyor, diyor ki emicem de üstte. Açıl ulan duvar açıl. Şahan'ın oğlu geldi. Duvar açılıyor tabii, duvar açılmıyor. Duvara böyle bir ileri geri diyor. Ulan açıl! Şahan'ın oğlu geldi diyor. Yine hareket yok tabii lan. Derinden ona tabancayı sıyırıyor. Mermiyi sürüyor, duvara iki tane çakıyor. O ara yolu tutturuyor, tamam mı? Mermiyi yedin ya, nasıl da açıldı diyor. Neyse o ara eve çıkıyor. Eve çıkıyor da şimdi Şahan deden tabancanın sesini de duyuyor ya, hemen şeye fırlıyor. Damın üstüne, bacanın üstüne çıkıyor. Ulan ne oldu diyor. Bakıyor babam. Ulan senden benim çektiğim nedir diyor. Dedeme bakıyor, diyor ki ögümüzde taş duvarlar dayanamay da bir sene yaranamadık diyor. <laughs> Ögümüzde diyor taş duvarlar yarılı açılıyor diyor. Bir sene yaranamadık diyor.